Şu keçiler kadar hayatı yaşayamayanlar var aramızda. Haberiniz olsun. Şu arkada bir yörük abimiz var. Oraya soda falan veriyorlar. Gözleme yapıyor. Ha, gözleme, ayran, salata, domates üç yüz T L'ymiş. Ben de yemedim. Sadece soda içtim. Ha, yol ne güzel geçti. Ben o çıktığım yukarısı yeni çizilmiş. O yüzden yani galiba opsiyonel bir rotadan gittim. Ah. Ama çok güzel manzaralar gördük, bence değdi. Geceye kalmadığımız sürece sıkıntı yok abi. Güzellik görmeye geldik. Ah, çok güzel havası, tertemiz. Wow. Güzelliğe bak. Ee, yine kayboldu çizgiler. Hı, babayı gördük. Buradan çıkıyoruz galiba. Aynen. Haydi görüşürüz. Artık inişe geçiyorum. Böyle orman yolundan yürüdüm bayağı bir. Güzeldi. Şurada bel diye yazmışlar. Bel üç kilometre, üç kilometre yürümüşüm. Daha yolun üçte birini bitirmişim. Şimdi yedi kilometre ineceğiz. Stick sayımı ikiye çıkardım. Bir de bu kardeşimiz eklendi. Okey. Let's do it. Şu an ters mi çekiyor, düz mü çekiyor anlamıyorum da. Ters döndü galiba yine. Düzelttim. Şimdi bu da geldi. Bir de bu kardeşimiz var. Biraz daha ağır. Hoşuma gitmedi. Şimdi bir çanta ayarı yapacağım.
Ondan sonra devam edeceğim. Hadi bakalım, görüşürüz. İnişe geçiyorum. Deniz orada. Patara'ya varış. yedi kilometremiz falan var. Hadi bakalım. İndiğimiz yollara bak. Tövbe estağfurullah ya. Geldik oradan bak, yukarıdaki ormanlıktan çıktık. Şimdi devam. İki baston ben. Hadi bakalım. Şimdi bugün o yeni hattı yürüdüğüm için tüm herkes köy yolundan gittiği için bugün bayağı bir geride kaldım galiba diğer ekiplere göre. Şimdi galiba yolu yarıladım. Öyle düşünüyorum bugünkü yolu. Saat şu an on iki buçuk. Biraz acıktım. Hemen protein tozu ve yulaf yiyeceğim. Oh. Bayağı da protein tozu koymuşum, yulaf. Abi var ya, çok güzel oldu ya. İlk günkünü ayağıma döktüm ama. Çöpümüzü ne yapıyoruz? Yanımıza alıyoruz tabii ki. Arkadaşlar. Bu sefer de sütüm kalmadı. O yüzden süt olmadan çözüm bularak sıcak kahveyle <laughs> içeceğim. Hem kafein hem kahve, zaten çikolata okey. Biraz da yulaf eritir. Okey. Burası benim mutfağım artık. Mutfağımda yemek yapacağım şimdi. Şöyle oturalım. Ha. Oo, süper. Çok güzel bir kıvam oluyor şu anda. Yani şu an kahve, çikolata ve yulaf. Aslında bir nevi bir yani lezzet olarak bir tiramisu yapmış gibi oluyorum. İçinde yaban mersinleri de var. Tabii dünyaya nereden baktığınıza bağlı. Burada tiramisu kardeşim bu. Bu dağda bu tiramisu, okey. Hmm. Wow, çok iyi oldu lan. Ah. Ya belki garip geliyor olabilir ama ya burada güzel. Hmm.
Bu arada bu evde yenir yani. Hmm. Göstereyim size. Biraz bol koydum tabii kahvesine. Şu an bunda çikolatalı bir içecek var aslında. Kahveli çikolatalı sıcak. Yulaf var. Keten tohumu var. Ve yaban mersini var. Hadi görüşürüz. Uçsuz deniz manzarasıyla devam ediyoruz. Tepeden denizi böyle görmek de çok güzel hissettiriyor. Şimdi iyice aşağıya kadar indim. Belli bir yerde yol izlerini kaybettim. Çok kötüydü. Yani bir yüz metre falan fazla aşağı inmişim. Farklı babalar da koymuşlar oraya. Ondan sonra yeni yolu bularken falan böyle bir aradım taradım. Yani mesela ben buradayım ama o dik yerlerde olduğumu düşün. Tamam mı? Dik yerlerde olduğumu düşün. Ve şu aradaki kadar bir yirmi metre falan aşağıdan yürüyormuşum. Oraya eski babalar da koymuşlar. Neyse o yeri bulana kadar canım çıktı. O anda bir tane yürüyen geçti. Onun sayesinde buldum yeniden yolu. O sırada da böyle serçe parmağım böyle bir su toplamış ki. Balon gibi olmuş. O patladı falan. Çok acıdı canım. Hiç farkında da değilim. Şimdi birazcık dinleniyorum. Biraz fazla dinleniyor, dinleniyorum artık. Ayaklarım mahvoldu. İyiyim ama. Bakalım bitireceğiz yolu. Ama böyle asfalt yola çıkarsak falan asfalt yoldan direkt şey yapacağım. Bir gidiş yolu bulabilirsem servise falan binebilirim. Bakalım. Ayaklarım acıdı. Böyle çıkardım ayaklarımı, dinlendiriyorum. Burası gidik. Burası gidik. Bu taraf gidik. Yani muhtemelen çorap seçimine kadar millet dikkat ediyormuş. <laughs> Çorabına çizgisiz olmasına. Farklı ayakkabılar. Belki daha böyle profesyonel bir ayakkabı lazım bu tarz bir yola.
Ama işte öyle. Bilemiyorum. Neyse haydi görüşürüz. Biraz daha dinlendikten sonra yola koyulacağım. Bakın şurada Patara var. Ne sahil be. Artık düzlüğe çıktık. Böyle yürüyorum şu an. Okey ya. Şumanın altını açtım. Şort yaptım. Ulan otuz beş kilometrede kırk kilometre yürüdük, alt üstü telef olduk yahu. Aman be. Yani hiç antrenmansız böyle zıptırı cıttık böyle stickle yola çıkarsan ya olacağı bu. Ama keyifliydi yani benim için. Güzeldi. Şimdi artık Patara'ya vardıktan sonra birkaç gün orada kalırım. Ondan sonra Ankara'ya döneceğim. Yeter. Ah, hadi bakalım, let's go. Let's do it. Şimdi Patara yolu normalde asfalttan devam ediyordu. Wikiloc gözükenlerde. Ama şimdi farklı bir yol varmış yine böyle toprak. Buradan devam ediyorum. Artık ayaklar yok olmak üzere. Galiba dört buçuk kilometrem falan kaldı. Bugün son olmasına seviniyorum. Patara'yı görmüştüm ama normal rotalar kısa olan asfalttan gösteriyordu. Galiba şimdi yolu uzattım. Neyse yürümeye devam. Hadi bakalım. Evet. Son bitişe muhtemelen bir buçuk iki kilometrem kaldı. Artık bitiyor. Ayağım çok kötü. <laughs> Gerçekten ayağımın her yeri şu anda ya su toplamış durumda ya da kanıyor. Ama önemli mi? Hayır. Başardık mı? Evet. Artık yani sendeliyorum. Gidiyoruz bakalım. Bir tane şuraya dönünce sahili göreceğiz artık. Kaçırmadık değil mi ya yolu? Okay.
Manzaraya bakın be. Çok iyi duruyor Patara. Yani şurada seralar var. Çok yavaşladım artık. Acele etmek istemiyorum. Her zaman kazalar böyle yolların sonunda olur. Ya girerken heyecandan olur. Çıkarken heyecandan olur. O yüzden zaten çok canım yanıyor. Temkinli davranmakta fayda var. Şimdi burada mola verdim. Karşımda Patara plajı. Orada Antik kenti şurada görüyorsunuz. Burada da bakla atıyorum. Çok acıktım. Hiç kendimi yormak istemiyorum son anlarda. Zaten varacağımız yer belli. Daha güneş yukarıda. Yarın da bu Patara'nın tadını çıkarıp artık bir şekilde Kalkan'a dönüp otobüse atlayacağız. Hadi bakalım. Hop. Hı. Gözüküyor muyum ya? Biraz daha uzağa atayım. Dur bakayım. Okey, şöyle konuşuruz. Ay, olmazsak. Evet, selam gençler. Bitirdik. Bitirdik. Duş aldım. Çadırımı kurdum. Şu an bir tane kamp alanındayım. Vallahi nasıl bitirdim <laughs> bilmiyorum. Şu an nasıl kızarmışım ya. Şimdi çay yapacağım. Yemeğimi yedim. Bir tane tatlı bir kamp alanına geldim. Aa, kimse yok. Ve sivrisinek çok. Şu kapatakta sokmasınlar. Ondan sonra efendim. Atlar falan var burada, güzel yani. Patara plajının tam yanındayım. Yarın da nasip olursa Patara plajında yüzüp akşam da otobüse binmek istiyorum.
Oradaki otobüs saatlerini falan kontrol edeceğim şimdi. En son terminalde kaçta otobüs var falan filan diye. Yani çok mutluyum böyle bir şeyi başardığım için. Benim gibi kondisyonu zayıf bir insan oturdu ve kilometrelerce yürüdü. Total kilometrem kesinlikle fazla. Çünkü yan yollara falan da çok girdim. Yani normalde bugünkü yürüyüş on kilometre gözüküyordu ama benim telefonda on altı on yedi bin ki-, on altı on yedi bin kilometre, on altı on yedi kilometre olarak gözüküyordu galiba. Birazdan onu kontrol edeyim. Telefon şimdi yanımda değil. Abi yani totalde bence şöyle bir kırk beş kilometre falan yürüdüm üç günde. Ya şimdi kırk beş kilometreyi sakın böyle yolda yürümek, şehirde yürümek gibi düşünmeyin. Böyle bu bambaşka bir şey abi. O in çık in çık yirmi kilo çantayla falan. Tabii bazısına kolay gelebilir ama ben yolda kimle konuşsam herkesin ayakları şişik veya yorgun bir halde oluyordu. Tabii en kötüleri biraz da bendim. Çünkü benim ilk seferim sonuç olarak. Ve tekim. İnsanlar arkadaşlarına güveniyor. Ya ben kayboluyorum. Şimdi benim yolu bulmam bile on beş dakika sürüyor. Bir su içmem bile koy bir yere. Suyu çıkar, tekrar çantayı al falan nefesten. Daha zor oluyor yani. O kadar beklememe rağmen, o kadar yavaş hareket etmeme rağmen herkesle aynı yolu bitirdim. Hatta daha fazlasını yaptım. Yemin ediyorum daha fazlasını yaptım ya. Ha tabii şu an yürüyecek halde misin? Hayır. Bayağı sendeliyor ayaklarım çünkü her yeri su toplamış halde. Öyle yani, başardık bir şeyler ya aman. Eskisine göre daha iyiyiz şu an. <laughs> Vallahi arkadaşlar, eğer birkaç kişiye feyzimiz olursa, birkaç kişi motive edebilirsek umarım gelirsiniz ve yürürsünüz. Benden bu kadar. Bir kangal geldi. Allahu Ekber. Kardeşim. Yok yok. Hoş. Gider misin? Hoş. Oo, ağzım yüzüm yer bu. Ben de Sivaslıyım.
Çadırımdan uzak dur, olur mu? Hadi git. Git. Hoş. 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 Aa, korkakmış lan. Ulan çok korktum bir anda bana atılacak diye. Kardeş ben de senden korkarım. Hadi git git git. Git. Hoş. Hayır. Git buradan. Hoş. <laughs> Allah. Ben gidiyorum aslında. Çadırım da orada. Ama çay almam lazım. Hoş. Git artık, git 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 git. Ve günaydın arkadaşlar. Bugün dördüncü gün. Ve şu an Patara sahilindeyiz. Şuradan bir tatlı su çıkışı var. Ben galiba biraz yanlış geldim. <laughs> Şuradan köprü üzerinden geçmem gerekiyordu karşıya geçebilmek için ama oldukça güzel. Şuradan geçebilir miyiz acaba? Başardık. Gidelim bir Patara'nın uçsuz bucaksızlığına bakalım. Biraz yüzelim. Akşam da Ankara'ya döneceğim. Vallahi bitirdik. Ayaklar çok iyi su topladı. Onun dışında bir problemim yok. Onlar çok canımı yakıyor. O kadar. Ama yani kime duysam hepsinin öyleymiş. Abi şu tatlı suyla deniz suyunun karışımı. Wow. Çok iyi.
Cennet ülkem be. Neyse görüşürüz, bay bay. Patara'nın ıssız uzun sahili burada. İşte o ileride böyle çöl gibi olan yerleri falan varmış. O kadar yürüyemeyeceğim artık. Bir... Aa. Yarama da su, tuzlu su geldi, nasıl acıyor. Ya kardeşim ya. Neyse böyle devam. Issız bucaksız bir sahil. Sadece bir kişi var, arkamdaki dayılar. Onun dışında çok iyi. Suya bir girdim hafiften. Üç tane büyük kaplumbağa gördüm. O yüzden tekrar geri çıktım. Şimdi bir gireceğim diğer bir yere. Biraz daha uzaklaş. Allah kahretsin, dayı çıplakmış lan. O ne oğlum? Arkamda dayı çıplak lan. Allah kahretsin. Ki of ya, tüm tatilden aldığım mutluluğu bastırdı o çirkin görüntü şu an. Aman. Lan travma yaşadım şu an. Video içinde. Niye arkama baktım ya? Of. Çöl, deniz ve çıplak dayı. Allah kahretsin. Kesin gayler. O kadar. yetmiş beş yaşlarında falanlar ya. Neyse. Of. Uzaklaşamıyorum. O kadar yakınlar ki. Neyse. Sahil de kocaman. Çok kötü oldu ya. Tatil kapanışım çok kötü oldu. Dayı giy artık üstüne giy. Bakın bastonum ne işe yarıyor. Terliklerimi, poşetimi taşıyor. Yürü bu yol. Zafer senin yolun. Bundan sonra da dönüşe geçiyorum artık bakalım. Güzel oldu ya. Öldürmeyen şey güçlendirir. Tatilin özeti bu. Hadi bakalım, bay bay. Evet gençler. Şimdi güzelce kamp alanımda dinleniyorum.
Ayaklarım da iyileşiyor. Ondan sonra hem de vücudum da dinlendi. Birazdan toplanacağım. Otobüsüme atlayacağım ve evime doğru gideceğim. Vallahi başardık. Çok iyiydi. Bu kadarını yapabilmek benim için güzeldi. Bundan sonra daha fazlası olacak. Çünkü bayağı sevdim bu hiking, trekking olaylarını. İyi bir ayakkabı alacağım. Baton şartsa bunu iyi bir araştıracağım. Baton alacağım veya tek bir tane olsa da baton şart. İkiye ihtiyaç var mı bilmiyorum ama var gibi de. Uf, ne korkunç olmuş buralarım. Ondan sonra birkaç tane de güzel kıyafet alıp böyle sert trekkinglere, hikinglere başlamayı düşünüyorum. Öyle yani. Şimdi bundan sonrası artık dönüş. Çeksem bir şey ifade etmeyecek. O yüzden buraya kadar izleyen olduysa eğer hepinize teşekkür ediyorum. Umarım sevmişsinizdir. Benim kadar siz de eğlenmiş ve zorluklarımı hissetmişsinizdir. Bazılarına bu zor gelmemiş olabilir ama benim için zordu. <laughs> Bundan sonra da inşallah böyle yine macera dolu, keyifli, belki motosikletle, belki yürüyerek, belki başka şekildeki maceralarımıza ve gezilerimize devam edeceğiz. O yüzden görüşürüz. Beğenip abone olursanız ve yorum atarsanız ve bana içerik önerisinde bulunursanız eğer izleyen varsa <laughs> çok sevinirim. Beni izleyen herkese hayatta bol şanslar ve başarılar diliyorum. Çalışmaya ve gezmeye devam edin. Sadece gezmek de iyi değil, sadece çalışmak da iyi değil. Bunu yapmak gerekiyor. Haydi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.